Bugün Blox Fruits'te bir günüm boyunca meyve arayacağım ama birinci denizde. Ve çıkarttığım en iyi meyveyi de kanalıma abone olmuş ve videoma like atmış olan bir dostumuza hediye edeceğim. Şey ama şöyle bir sıkıntımız daha var. Birinci dünyada sadece iki tane meyve alabileceğimiz yer var. Birincisi Fruit Gacha, ikincisi de her bir saatte bir spamlanan meyveler. Bu ikisinin arasında git gel yapacağım. İnşallah güzel bir meyve çıkartırım. Şimdi ben ilk öncelikle jungle'a spamlanıyorum ve Zioles'imin yanına gidiyorum. İnşallah bana güzel bir meyve vereceksin. Ee, şey değil mi? Hadi şans dileyin bana dostlarım yorumlarda. Ve ilk meyvemiz spin, maalesef güzel bir meyve değil. Şimdi bir saat beklemem gerekecek. Arkadaşım hesabını ödünçlük olarak verdi. Şimdi burada da açacağım arkadaşlar. Belki güzel bir meyve çıkartırız diyecektim de şey dark çıktı. Bunu ne yapıyoruz? Şuraya atıyorum arkadaşlar. Daha da görmüyoruz yüzünü. Abi bir saat ne zaman geçti? iki yüz elli metre var dostlarım. iki yüz elli metre ileri doğru gidersek e, ya da geri mi gideceğiz? E, tam olarak nereye gideceğim acaba? Tamam, şuraya doğru gidecekmişiz galiba. Meyvemizi bulacağız iki yüz elli metre sonra. Hangi adada acaba? Abi burada adalar birbirine çok yakın. Videolarda nedense ben mythical meyve falan hiç bulamıyorum. Birinci dünyada belki bulabilirim şansıma denk gelirse. Şöyle dragon falan bulsam da izleyicilere güzelinden hediye etsem diye düşünüyorum da işte arkadaşlar çıkma olasılığı o kadar düşük ki. Belki başkası çıkartır ama ben kendimi çıkartabileceğimi hiç düşünmüyorum. Ve şu duvarın arkasında bu arada meyve. Hazır mısınız dostlarım? Oo, ben hazırım. Siz de hazırsanız. Bakıyorum meyve. Hazır mısınız? Sıçradım ve evet sağa döndüm. Sol döndüm. Bir dakika. Ne o? Diamond mı? Bakayım bir dakika. Oo, diamond meyvesi buldum arkadaşlar. Güzel. Ya şöyle bir şey diyebilirim. Kötünün iyisi kesinlikle dostlarım. Önceki videoları izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur dostlarım. Tabi izlemediyseniz kanalıma gidip izler misiniz dostlarım? Çünkü çok güzel videolar. Videolarımın hepsi birbirinden güzeldir. O videolarda maalesef ki biz güzel fruit çıkartamamıştık ama üçüncü meyveden direkt olarak diamond meyvesi çıkarttık. Bayağı iyi oldu. Şimdi bir saat sonra gacha gelecek galiba. Ondan meyve toplayacağız. Bir de üstüne ekstradan bir tane daha meyve gelecek. İki meyveyi aynı anda alacağız galiba. Bu arada şu anlık Discord sunucumda kırk bin abone özel Perm Dragon çekilişimiz var. Şu anlık sadece yüz elli kişi katılmış çekilişe dostlarım. Şansınız çok yüksek yani kazanmak için. Daha süresi var. O yüzden isterseniz ekranda görmüş olduğunuz linkten Discord'uma katılarak çekiliş odasından katılım sağlayabilirsiniz. Neyse biz birinci dünyada yine meyve aramaya devam edelim. Şimdi de noob bir hesap buldum. Bu hesabı açacağım. Gel bakalım gacha buraya. Noob bir hesaba güzel fruit verir misin acaba? Bak yani sadece dark fruit'i var. Bir güzellik yaparsın diye düşünüyorum. Değil mi? Ee, değil mi? Şey gözükmedi. Ne bu? Blade mi? Artık öğrendim arkadaşlar. Blade güzel bir meyve değil. Neyse biz diğer hesabımızdaki gelecek meyveyi bekleyelim. Evet, bir saat daha geçirdim. Bu sefer dört yüz otuz dokuz metre var. Ay maşallah. Acaba hangi adada? Ulan en uzak ada bir de zaten buradan dört yüz metre ileride dostlarım. Ben nasıl bulacağım bu meyveyi? Ulan üç tane ada geçtim. Hala gelemedik be. iki yüz metre kaldı. dört yüz metre ne kadar uzakmış be dostlarım. Hadi bu sefer mythical çıksın abi. Hiç videolarda çıkmıyor ya. Hadi birinci dünyaya özel güzel bir meyve çıksın. Şey e, meyve nerede? Evet, meyve tam şu Ağacın arkasına dostlarım. Hazır mısınız görmeye? Birazcık gördüğünüz ucundan ama neyse göstereyim ben dostlarım. Evet, yine Dark meyvesi çıktı. Dark. Yani hani seninle anlaşmıştık? Hani daha gelmeyecekti. Neyse, anlaşmamızı bozduğun için kalemini burada kırıyorum. Görüşürüz. Bir daha görmeyeyim seni. Şimdi başka serverda meyve var. Onu almaya gideceğim. Sonra bir de gaçada meyve alacağım. Oo, daha bir sürü meyve bulacağım arkadaşlar bu videoda. Galiba bu serverdaki meyveyi kaçırdım az önce dostlarım. Şimdi gacha gelmiş. Bari gaçadaki meyvemizi alalım. Abi bir saat bekleyip de meyve alamamak da çok kötü bir şey diyecektim de e, çok hızlı aldım sanki dostlarım meyveyi. Flame çıkarttım. Abicim bu videolarda ben niye güzel bir meyve çıkartamıyorum? Bunlar ne ya böyle? Lan kötünün kötüsünün kötü. Flame kullanan var mı ki arkadaşlar? Ee, şey belki kullanan olabilir. Özür dilerim arkadaşlar ama bunu yapmak zorundayım çünkü daha gelmesi istemiyorum. Artık meyve olarak Dark ve Flame'i görmeyeceğiz. Çok şükür. Şimdi bir saat daha beklemem gerekiyor. Çünkü e, tam olarak bir saatimiz var meyve çıkması için. Şimdi de Isaac'in hesabına girmedim. Direkt olarak Isaac'in kendisi burada arkadaşlar. Sizin için açacak, güzel bir meyve çıkarsa yine sizin olacak tabii ki. Açsın bakalım, belki güzel bir meyve çıkartır arkadaşlar. <laughs> Aç yazdım direkt olarak. Şey ne çıkarttın? O ne? Spin. Evet, yine yapacağımız belli zaten arkadaşlar. Kesinlikle atabilirsin. Videoda ikidir spin geliyor. Yani yeter artık dostlarım. Güzel bir meyve istiyorum. Mythical. Yani ne bileyim dragon falan çıksın bari dostlarım. Ama şansımız birikiyor. Öyle bir gün gelecek ki dragon çıkartacağız. Hatta videoda iki tane dragon bile çıkartabilirim. O kadar şans birikti ki şu an üstümde. Anlatamam size. Neyse, şu anlık e, yeni gelecek meyveye tam bir saat var dostlarım. Bir saat boyunca sunucuda oyalanmam gerekiyor. Siz de o arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Neyse, sizin de bir saat bekleyecek haliniz yok arkadaşlar. Direkt gelen meyveye geçelim. Evet, bir saat daha geçti. iki yüz altmış altı metre ileride bir tane daha meyvemiz var arkadaşlar. Yavaştan gidelim bakalım güzel bir meyve çıkartabilecek miyiz? Ulan orada ada yok ama o nasıl oluyor? Ha varmış, ben yeni gördüm dostlarım. Gidiyorum yavaş yavaş. Ama oradaki değil, şuradaki adaymış. Son altmış beş metre kaldı. Güzel meyve çıksın demeyeceğim. Çünkü ben ne zaman güzel meyve çıksın dediğim zaman kötü meyve çıkıyor. Yine Blade mi? Blade, biz seninle de anlaşmadık mı? Dostlarım biz bu meyveyle anlaşmış mıydık ya? Bu ne ya? Abicim sürekli sürekli kötü meyve, artık yeter. on tane falan meyve buldum bu videoda. on tanesi de kötü olur mu ya? Abi bir tane diamond çıktı sadece. Diamond da o kadar güzel değil ki. bir milyon value'si falan var yani, anca P V P atılır. Gidip de P V P atacak halim yok ki arkadaşlar. Neyse, bunu da atıyorum. Görüşürüz Blade'ciğim. Attım gitti. Doğru, bu arada Blade'i en son çıkarttığımızda denize atmamıştık. Sadece yere atmıştık. Bundan sonra Blade de gelmeyecek. üç tane meyveyi denize yolladık. Blade, Flame ve neydi ee, diğerini unuttum dostlarım. Yorumlara yazar mısınız? O üç meyve gelmeyeceği için oyunda olan onlarca meyveden sadece üç tanesi gelmeyecek bu videoda. Çok güzel. Neyse, biz yine meyve aramaya devam edelim. Şimdi noob hesaba yine girdim.
Meyvesi büyük ihtimal geldi. Evet, ormana doğru gidiyorum dostlarım şu anlık. Bu arada bu hesabın dışında başka bir hesap daha kastım. O hesapla da açılım yapacağım. Birazcık garip bir video olduğunu ben de biliyorum dostlarım. Ama bu videoda şu anlık iki tane meyve kaçırdım. iki saatim boşa gitti maalesef ki. Ondan dolayı bu küçük hesaplarla telafi etmeye çalışıyorum kaybettiğim zamanları ve meyveleri. Evet, sonunda ormana gelebildim. Saat olmuş on bir dostlarım. Bir günüm neredeyse bitmek üzere. Şimdi evet, shop'a geldik. Lütfen rica ediyorum. Bak noob hesabım yüz yirmi sekiz levelim sadece. Bana şuradan güzelinden bir meyve verir misin? Rica ediyorum. Payladım ve güzel. Abicim yeni bir hesaba göre gayet güzel bu arada. Ben store'uma atıyorum bu arada. Store'uma bakayım bir. Bir tane rubber olmuş. Güzel. Ben bunu sevdim. Ama tabii bir mythical falan olsa daha güzel olabilirdi Zioles'ciğim. Neyse ben diğer noob hesabıma geçeyim. Diğer noob hesabıma da girdim. Bu direkt ormanda level elli dostlarım. otuz beş k parası var ama inşallah parası yeterlidir meyve açması için. Zioles bak ilk kez meyve açıyor bu hesap. Hop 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 hop, relax ol. Beni öldürmeye çalışıyor. E, Musticiğim ayıp değil mi? Neyse şuradan meyvemizi açıyorum. İnşallah Dragon falan gelir de seni bir güzel flexlerim. Aldım ve e, roket mi? E, şey e, Mustafa'cığım beni hala niye öldürmeye çalışıyorsun? Al lütfen Barış. Barış sen güçlü birine benziyorsun. Ben sana roket vereyim. Yapacak bir şey yok. İnşallah güzel bir meyve çıkartırız. Bir saat sonra ana hesabıma yine meyve gelecek. Dostum rahat dur lütfen. Beni öldüremeyeceksin. Bir de sana o kadar güzel fruit verdim ya. Neyse biz diğer meyvelere geçelim. Yeni meyvemiz geldi. Tam dört yüz metre uzaklıkta. Yavaş yavaş gidelim dostlarım. Belki bu sefer güzel bir meyve <laughs> çıkmıştır. Ümidim hiç yok ama merak ediyorum ne çıktığını. Tabii ki de siz de merak ediyorsunuz biliyorum ki dostlarım. İnşallah dediğim gibi güzel bir meyve çıkar. Şimdi bazıları söyleyecek abi portalım var ama niye dash atarak gidiyorsun diyecek. Ee, şey dostlarım ben birinci dünyadaki herhangi bir yerin ismini bilmiyorum bundan dolayı. Üçüncü dünya ezberimde olsa da maalesef ki birinci dünyayı ben direkt oynayıp geçtim. Hiçbir bilgim yok. Ama zaten yanlış yere gidiyormuşum galiba. Evet, buraya gidecekmişiz. <laughs> Okey, Upper Sky'da mı acaba diyecektim de şey fazla gittik galiba, aşağı atlayalım. Evet aşağı atladım. Oo, direkt altımıza çıkması yok mu peki? Yok o kadar da olmaz herhalde ya. Ee, denize düştüm dostlarım. Neyse biz Sky'a gidelim direkt olarak. Yirmi bir metre. Oo, ne diyorsun? Acaba hangi fruit? Şu anlık çıkan meyve tam şu ağacın arkasına dostlarım. Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazın bakalım. Gidiyorum. iki metre, bir metre. Çok az kaldı. Arkamı dönüyorum. Döndüm. Ve evet. En sevmediğim fruit çıkmış dostlarım. Ben bu oyuna ne diyeyim? Bana ne zaman güzel bir meyve verecek acaba bu oyun dostlarım? Benim ne zaman Dragon Fruit'im olacak? Ne zaman? Abi en yüksek çıkarttığım kötüsü ne? O da zaten short videosuna denk gelmişti. Ben uzun videolarda çıkartmak istiyorum. O zaman Zioles, zamanım doldu mu bilmiyorum. Ama lütfen dolduysa bana güzel bir meyve ver. beş dakikam kalmış. Neyse biz beş dakika daha bekleyelim arkadaşlar. Bu fruit'i de alalım. Bir bakmışsınız Dragon çıkmış yani. Evet Zioles, Geldim yine meyvemi almaya. Lütfen bu sefer mythical falan çıksın. Abi kırma kalbimizi. Hadi alright random fruit payladım ve evet, bu sefer de Spike çıktı. Ulan kötünün kötüsünün kötüsü. Abi bunlar ne böyle ya? Bir videoda Legendary Fruit bile çıkartmaz mı bir insan ya? Neyse attım gitti. Yapacak bir şey yok dostlarım. Meyve aramaya devam. Evet, dört yüz metre uzaklıkta bir fruit daha var. Acaba yine Sky atmış olma ihtimali var mı diyecektim. Oha, yine Sky atmış. Vay bak sen şu işe, Emre öğreniyor yavaş yavaş fruit yerlerini. Ama bir dakika, fruit'i gördüm. O spin değil değil mi? Allah'ım. Hayır roket yapma. Hayır yeter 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 ya. Abicim sürekli niye bu kadar kötü meyveler çıkıyor? Lan bunu ne yapıyor burada? Hop. Aa, şey tek yiyeceğini düşünmüyordum, pardon. Bu arada bu videoda ilk kez mi roket çıkıyor? Galiba ilk kez çıkıyor. Neyse ben yine de bunu atıyorum arkadaşlar. Diyecektim de burası deniz değil miydi? Tamam, galiba burası deniz. Görüşürüz meyve. Saat olmuş gecenin ikisi. Benim yapmama var bir saat dostlarım. O yüzden bir fruit daha alacağım. Ondan sonra dostlarım e, yani e, uyumam gerekiyor. Evet, hayatımdan bir saat daha geçti ve tam sekiz yüz seksen metre ileride. Ulan nereye attı bu meyveyi dostlarım? Bu ne? Şu volkanoya gitsem ulan bin iki yüz oldu şimdi de. Galiba böyle tek tek giderek aramaya çalışacağım. Çünkü bin metre e, gidemem arkadaşlar. Peki ya şöyle prizona gitsem dört yüz metre. Tamam, dört yüz metre gidebilirim. Evet, son yüz metremiz kaldı. Günün son notifiyeri ile bir meyve daha alıyorum. Ondan sonra üç tane hesap var. iki tanesi noob olan hesap. Onlara gireceğim. Belki buradan güzel meyve çıkmazsa onlardan çıkar. Yani güzel meyve çıkmazsa da dostlarım envanterimden bir tane meyve veririm size. Artık yapacak bir şey yok. Bu arada meyveyi ben gördüm. Bir metre uzaklıkta arkamı döndüğüm gibi siz de göreceksiniz. Arkamı dönüyorum. Hazır mısınız? Döndüm. Ve evet, videoda hiç çıkmayan sert şu an çıktı. Ama bu mythical falan değil. Hatta oyunun en kötü meyvelerinden bir tanesi. Abicim neden bu videoda bu kadar şanssız oldum? İnanın bilmiyorum. Neyse biz hızlıca diğer üç tane noob hesaba girelim. Şey üç hesaba noob dedim ama bu birazcık proymuş ya. iki bin altı yüz level, hatta oyundaki bütün itemleri var neredeyse. Son dört yüz elli yedi k parası kalmış. Son kalan parası ile şimdi meyve alıyorum. Aldım gitti ve evet. Videonun ikinci roketi. Allah'ım. Son iki hesap kaldı. Bari son iki hesapta güzel bir meyve çıksın. Hadi isterseniz hızlıca o hesaplara girelim. Evet, noob hesaba girdim. yüz altmış iki level olmuş bu hesap. Hay maşallah. Ne kadar para istiyor şu anda? kırk dokuz k. kırk dokuz k senin kulun köpeğin olsun. Bana lütfen güzel bir meyve ver. Şey e, nasıl yani? Anlamadım. A aynı şey bir daha söylemeyeceksin değil mi? Random fruit bye. Evet, bu sefer aldım ama e, Falcon çıktı. Orada bir tane noob var. Noob'a hediye edeceğim bunu. Artık Falcon'dan ne yapacaksa bilmiyorum. Hop beyefendi bak bakayım buraya. Al bakalım sana bedava Falcon. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse şu noob hesabından çıkayım da Kendi noob hesabıma geçeyim. Evet, sonunda noob hesabıma parayı biriktirdim. Ulan videoda bir bitmedi, sabahın körü oldu. Çoktan uyumam gerekiyordu. Günüm çoktan bitti ama ben meyve açmaya devam ediyorum. Hadi gacha, paramı biriktirdim. Noob olarak bana güzel bir meyve ver lütfen. Ah lan, roket verdi ya. Abi böyle büyük bir şanssızlık olamaz ya. Bir arkadaşımız da ice verdi bana kasılırken ama yani onun dışında hiçbir şey yok maalesef. Noob olarak kalmaya devam edeceğim arkadaşlar bu hesapta çünkü güzel bir meyve çıkmıyor. Şimdi son olarak ana hesapta on dakika sonra gachadan meyve alabilecek dostlarım. Onu da alayım, sonra kapatayım. Ulan kapatacağım kapatacağım diyorum. Hala meyve açıyorum. Böyle bir şey yok ya. Evet, günümün son meyvesini de açıyorum. Sonunda gel buraya bakayım Mythical Fruit şey e, Dragon alabilir miyim acaba? Teşekkürler diyecektim de. Bu ne? Neden ya? Bir tane Legendary bile alamadım bu videoda. Ondan belki de yirmiden fazla meyve açtım ama Zioles bana karşılık olarak en kötü meyveleri verdi sadece. Ben de Zioles'e inat bu videoda size ne vereyim dostlarım? Ulan yine mi kontrol versem acaba? Yine kontrol vereyim. Yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Yorumlara isminizi yazmayı unutmayın. Like atıp abone olun. Ee, yani bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar da izleyen bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.